Hoş geldiniz değerli sürücü adayları. Bugün sizlerle birlikte harika sorular çözeceğiz. Şimdi yavaştan sorulara geçelim. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarında yaralılara müdahale ederken dikkat edilmesi gereken temel ilkelerden biridir? A. Yaralıyı hemen yerinden oynatmak. B. Yaralının bilincini kaybetmesini beklemek. C. Yaralıya uygun ilk yardım teknikleriyle müdahale etmek. D. Yaralıyı konuşamayacak duruma getirmek. Cevap C şıkkı. Trafik kazalarında ilk yardım yaparken yaralının durumuna uygun tekniklerle müdahale etmek hayati önem taşır. Yanlış bir müdahale yaralının durumunu daha da kötüleştirebilir. Motorun soğutma sisteminde kullanılan suyun seviyesi düşükse ne olur? A. Araç hızlanır. B. Motor aşırı ısınır. C. Fren sistemi zarar görür. D. Lastiklerde patlama yaşanır. B. Motor aşırı ısınır. Soğutma sistemi motorun aşırı ısınmasını önler. Su seviyesi düşük olduğunda motor düzgün soğutulamaz ve aşırı ısınma meydana gelir. Bu da motora ciddi hasar verebilir. Aşağıdakilerden hangisi araçta yakıt tasarrufu sağlamak için alınabilecek bir önlemdir? A. Lastik basıncını düşük tutmak. B. Motoru yüksek devirde kullanmak. C. Aracın bakımını düzenli olarak yaptırmak. D. Ani fren ve hızlanmalar yapmak. Aracın bakımını düzenli olarak yaptırmak. Aracın düzenli bakımı, motorun verimli çalışmasını sağlar ve yakıt tasarrufuna katkıda bulunur. Özellikle hava filtrelerinin temizlenmesi ve lastik basınçlarının doğru ayarlanması yakıt tüketimini olumlu yönde etkiler. Aşağıdakilerden hangisi aracın fren mesafesini etkileyen faktörlerden biri değildir? A. Yolun eğimi, B. Lastiklerin durumu, C. Aracın hızı, D. Araçtaki yakıt miktarı. D. Araçtaki yakıt miktarı. Fren mesafesi, aracın hızı, yolun durumu, lastiklerin durumu ve yolun eğimi gibi faktörlere bağlıdır. Araçtaki yakıt miktarı fren mesafesini etkilemez. Hız sınırı saatte doksan kilometre olan bir yolda hangi durumda hız sınırı yüzde on oranında aşılabilir? A şıkkı ani hızlanma gerektiren durumlarda, B virajlı yollarda, C trafik sıkışıklığında, D hiçbir durumda aşılmaz. D hiçbir durumda aşılmaz. Hız sınırları trafik güvenliğini sağlamak amacıyla belirlenmiştir ve hiçbir durumda hız sınırı aşılmamalıdır. Aşılması durumunda hem trafik cezaları uygulanır hem de kaza riski artar. Trafik kazalarında en sık karşılaşılan yaralanma türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Kalp krizi, B. İç kanama, C. Şok, D. Baş ve boyun yaralanmaları.
D. Baş ve boyun yaralanmaları. Trafik kazalarında özellikle çarpmanın etkisiyle baş ve boyun bölgesinde ciddi yaralanmalar meydana gelebilir. Bu tür yaralanmalar hızlı müdahale gerektirir. Aracın direksiyon hakimiyetini kaybetmesine neden olabilecek bir durum aşağıdakilerden hangisidir? A. Fren pedalına yavaşça basılması, B. Aracın yükünün orantılı dağıtılması, C. Ani direksiyon hareketleri, D. Vites değiştirilirken debriyaja basılması, C. Ani direksiyon hareketleri. Ani ve sert direksiyon hareketleri, aracın dengesini bozarak direksiyon hakimiyetinin kaybolmasına neden olabilir. Motor yağı seviyesi düşük olduğunda motor ne gibi bir zarar görür? A. Motor daha verimli çalışır, B. Motorun çalışma sesi azalır, C. Motor parçaları aşınabilir, D. Motorun soğutma sistemi çalışmaz. C. Motor parçaları aşınabilir. Motor yağı, motor parçalarının sürtünmesini ve aşınmasını önler. Yağ seviyesi düşük olduğunda parçalar birbirine sürtünerek aşınır ve motor zarar görebilir. Aşağıdakilerden hangisi trafik adabının bir gereğidir? A. Diğer sürücüleri korna ile uyarmak, B. Trafikte agresif davranışlar sergilemek, C. Yayalara her zaman öncelik tanımak, D. Sinyal vermeden şerit değiştirmek. C. Yayalara her zaman öncelik tanımak. Trafik adabı, diğer sürücülere ve yayalara karşı saygılı ve dikkatli olmayı gerektirir. Özellikle yayalara öncelik tanımak, güvenli bir trafik akışının önemli bir parçasıdır. Ve son olarak bu sorunun cevabını yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar değerli sürücü adayları. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.